Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ya bu hukuksuzlukta kimi söylemeni istiyorsun yani? Tabii ki İmamoğlu, tabii ki İmamoğlu, tabii ki İmamoğlu. Evet. Bir ak... Ya görüyor, ortalığı görüyoruz da. Bu hukuksuz adamı, adamı fuzuli yargılıyorlar. Fuzuli yerde yargılıyorlar, evet. Hiçbir şey yok. İki aydır hani iddianame yok, bir şey yok. Seyrediyoruz. Hiçbir şey yok. Boşuna yargılıyorlar. Cezaevinde tutuyorlar. Karşıma rakip olmasın diye. Bütün rakiplerini içeri attılar. Evet, İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu. Hangi kanal? Hangi kanal?
Zeyrek YouTube kanalı abi.
Tamam.
Zeyrek T V. İmamoğlu dedi abla da. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu abi, başka yok. Daha yeter, her her seferinde aynı yirmi sene kuru fasulye ye ye olmuyor. Yeter artık, biraz değişiklik lazım.
Arada bir ne yemek lazım?
Abi her şeyi deneyeceksin. Seçimde de böyle bakacaksın. Seçimden sonra o senin işine gelmedi mi Ali'ye değil Veli'ye vereceksin. Onlar sonra ne yapacaklar? Aa diyecekler, bak halk uyandı. Halk uyandı. Biz bu işi yapamazsak başkası yapacak. Artık millet gözünü açsın. Artık koyunluğa, cahilliğe son ya. Yeter yani ya. İnsan belli bir şeyden sonra kardeş kardeşten elli sene sonra bıkıyor ya. Artık biraz gerçekleri görelim ya. Gerçekten bilmiyorum yayınlar mısınız, yayınlamaz mısınız ama yeter yani, her şeyi bırakın. Sadece şunu söyleyeceğim ve gideceğim. Ben şu an şurada parti ayırmaksızın tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey. Her şeyi bıraktım. A K P, C H P, hangi iktidar olursa olsun. Bunların yaptığını, bak bunların yaptığını herhangi bir şu anki iktidar yapsa ne olurdu? Ne yaparlardı bu millet? Veya onlar ne yaparlardı? Bu kadar söylüyorum. Net, kısa ve net. Doğru mu?
Teşekkür ederim abi.
Bu kadar yani.
Sağ ol.
Hadi iyi çalışmalar.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ben e, İmamoğlu'cuyum ben.
Öyle mi? Neden?
Öyle. E adam gibi adam, ne yapayım?
Teşekkür ederim.
İnşallah çıkar.
Size soralım abi. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Nasıl?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olacak
Tabii ki İmamoğlu. Tabii ki İmamoğlu. Nedeni her şey ortada. Şöyle bir bakın, bir alışveriş yapın. Ülkenin durumuna bakın, gençlerin haline bakın. Yani bundan, bunu bilmeyecek kadar hala o kafayı yaşıyorsak biz Allah sonumuza hayır etsin.
Ablam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
İmamoğlu.
Neden?
Teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
Görüşüm yok.
Yok görüşümüz. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız? Ablam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayı?
Aman hiçbirinden fayda yok bak kızım, var mı?
Yok mu?
Yok, tırnağın varsa kaşınıyorsun, yoksa bakınayım. Herhalde ne Erdoğan'dan fayda var ne öbüründen. Erdoğan anca zam yapsın anca.
Ne yapacağız?
Bilmem ölelim mi ne yapalım bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayımız?
Yok be kardeşim.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan. <laughs> Yıllardır ona veriyoruz. Yani Erdoğan gibisi yok ya. Reis bizim başımızdaki reis.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Para yok.
Neden? Büyük lider.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Siyaseti konuşmuyorum.
Abla sen?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Ablam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan tabii ki.
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Yok, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun. Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
İmamoğlu abi.
Neden? Kısaca bir nedeni var mı?
Artık yeter be abi.
Amcam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Nasıl?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Benim hiç öyle bir şey ilişkim yok.
Teşekkür ederim. Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Yorum yapmayayım.
Abi sen
Erdoğan, Erdoğan.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Ne için?
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Seçim olursa kimi destekler?
Ya kardeşim bak.
Çekiyorum.
Sen şimdi sen çek.
Ha, şimdi
Hırsızın benim yanımda işi yok.
Elimi bırak abi.
Yok, elini tutacağım ben seni.
Hırsızın elini tutmuş gibi.
Hırsızın benim yanımda işi yok. Tamam mı? Dürüst bizi yaratan Allah buyuruyor ki istikametinizi sakın şaşırmayın. Şaşırırsanız şeytan sizin yanınızda. Şaşırmazsanız eğer ben sizinle beraberim. Bu kadar yeter.
Ha. Ben de şeyi söylemek istedim. Şimdi
Adayını söylemedi ama abi.
neyi?
Adayını söylemedi.
Ha, Şimdi ben görüşüm olan söyleyeyim de şunu diyeyim ben.
İmamoğlu mu Erdoğan
Ee, Erdoğan para ona buna vererek o makamı almadı. Tırnağıyla kazıya kazıya oraya geldi. Hani tırnağıyla kazıya kazıya geldi. Parayla televizyonlarda kendi reklam yaptı. O kadar. Benim tabii Erdoğan da bu. Erdoğan dünya lideri olmuş ya. Hadi hayırlı günler.
Merhaba, size soralım. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Ya şaka mı yapıyorsun?
Ciddiyim.
Ya mukayese mi diyorsun yani?
Evet ediyoruz.
Neyle diyorsun mesela?
Ama kimi destekliyorsunuz anlamadım ki.
Hayır hayır desteklemek.
İmamoğlu'nu mu de çünkü İmamoğlu'nu destekleyen de aynı tepkiyi veriyor.
Hayır kimi destek? Hayır hayır şimdi
Erdoğan'ı destekleyen de aynı tepkiyi veriyor.
yok, şöyle bir durum var yani. Şimdi bu eee, bir futbol kulübü değil biliyorsun. Ya biz şimdi örnek ben Fenerbahçe'yi tutuyorum. on senedir de şampiyon olamıyoruz. Ama şampiyon olamıyor diyor takımından vazgeçemem. Ama, bu, ama siyaset böyle bir şey değil. Bunu idrak etmek lazım. Bunun bilincinde olmak lazım. Şimdi neyin ne olduğu belli. Yani bugün aslında insanlar bazı şeyleri e, idrak edemiyor maalesef. Yani ben şimdi mukayese, bununla mı mukayese ediyorsunuz derken, yani Erdoğan'ın yaptıkları ortada, potansiyeli, vizyonu, bilgisi, birikimi. Ya İmamoğlu'nun da ortada yani. Aday olması tabii ki C H P kanadında
Sizin adayınız kimdir? İmamoğlu mu Erdoğan mı? Seçim anketi aslında bu.
ya, ya ikisiyle mukayese edersem ben tabii ki Erdoğan'ı seçerim yani. Arası şey gibi ben sana söyleyeyim. Tofaş'la Mercedes gibi. Ya şimdi sana <laughs> sorsalar Tofaş mı Mercedes mi hangisini seçersin? Tabii ki Mercedes'i seçersin. Her bakımından, özellikleri bakımından değil mi? Yol tutuşu, sağlamlılığı, dayanıklılığı. Ya ben sana vereceğim örnek bu. Buradan ne anlıyorsan anla.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçbiri.
Hiçbiri. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Abi ne diyelim yani?
Ne diyelim abi? Ne düşünüyorsak onu söyleyelim.
Vallahi. Allah hayırlısı kimse onu nasip etsin.
Senin için hayırlısı hangisi?
Ya tamam.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi? Eyvallah. Tamam abi canım. Hanımefendi merhaba. Soruyu duyun cevap vermeyin.
Yok yok, teşekkür.
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Yok. Erdoğan diyeyim o zaman.
Ablam merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Abla Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Nehan ne için?
Cumhurbaşkanlığı seçimi için.
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçbir şey demiyorum.
Düşünmüyoruz şu anda. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Şu anda Ekonomist dergisinin en son kapağını gördünüz mü?
Evet abi.
Ne yazıyor orada? Dünya lideri üç kişidir diyor. Erdoğan, Putin, Trump. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ı dünya lideri olarak gören bir dünyanın karşısında İmamoğlu kim ki ben İmamoğlu'nu destekleyeyim?
Erdoğan diyorsun.
Kesinlikle.
Ben İmamoğlu diyorum.
Neden?
Yani o, o- ben onu o- onu bu- bunca haksızlığa rağmen onu diyorum yani.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Neden?
Görüyoruz, gözlerimizi gördük. Geçmişe baktık. Geçmişte ne var? Bir de geleceği var. Geçmişi ben biliyorum. Ne geçtik, ne, nereden geçtik onu ben biliyorum. Ama bundan sonra daha ne olacağını biliyorum.
Ne olacak abi? Gelecekte ne görüyoruz?
Ne olacak? İyi, iyi görüyorum.
İyi görüyoruz.
Böyle olursa güzel olacak.
Böyle gider diyorsun.
Evet, böyle gider.
Teşekkür ederim abi. Merhaba. Size soralım çok kısa. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı? Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan.
İmamoğlu kesinlikle ama yani e, pek de ım, ya şöyle söyleyeyim, benim güvenimi kırdı aslında.
Neden İmamoğlu?
Bir önceki seçimde daha erken aday olabilirdi Kemal Kılıçdaroğlu yerine aday olsaydı. Biraz benim orada biraz içimde burukluk var açıkçası. Ama tabii e, şu an ona yapılanı tasvip etmiyorum. Yani ben kökten bir sosyal demokratız biz aile olarak. Ama gerçi buranın geneli maalesef e, bazı şeyleri görmekten aciz insanlar da var.
Şu anda Erdoğan önde gidiyor burada.
Yok, zannetmiyorum. Yani var ama e, katı katıları var tabii ki, çok katı görüşle, yani sağ fikri hiç değişmeyen insanlar var burada kesinlikle ama e, bence yavaş yavaş değiştiğini düşünüyorum yani.
Burada Küçükköy'de yani.
İmamoğlu'nda da kesinlikle yapılan haksız, haksızlıktır. İmza, imza da verdim. Yani aile olarak da verdik. Çünkü yani bu tip şeyler gerçekten bu ülkeye zarar vere- veren şeyler. Pek bir şeyim yok ama sanki bir yani bedel ödedikten sonra daha herhalde bu şey oldu artık, klişe gibi bir şey oldu. Yani bedel ödemeden bir şey olmuyor. Bazen de şey de demiyorum değil yani kendim e, İmamoğlu için. Yani iyi oldu da de, diyorum çünkü ben kendimi yalnız bıraktı, bizi e, yalnız bıraktığını hissettirdi bana o e, önceki seçimde kesinlikle.
Önceki seçimde.
Ama şimdi tabii ki arkasındayım yani.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Ablam merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Zaten ben ona ona oy attık biz.
Kime? İmamoğlu'na mı?
Evet.
Neden? Yine atar mısın seçim olsa?
Yok.
Neden? Kim atarsın? İmamoğlu'na mı atarsın Erdoğan'a mı? Size soralım hanımefendi. Hiçbirini atmam dedi. Ablam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Yok.
Yok mu? Arkadaşlar merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Teşekkür ederiz.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu abi.
Neden?
Seviyoruz. Hemşerimiz.
Öyle mi?
Trabzonluyum ben. Aynen. Hemşerimiz seviyoruz. O yüzden İmamoğlu.
Merhaba.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Hiçbiri.
Hiçbiri. Neden? Kim kızdırdı sizi böyle?
Hepsi.
Hepsi mi?
Evet, hadi Allah'a emanet olun.
Ablam merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Ha, İmamoğlu.
Neden?
Ya da güvenilir geliyor, ondan seviyoruz. Tamam, İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ne diyelim yani? Onu anlamadım.
Ne düşünüyorsun abi?
Yo ne?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kim oy verir?
Aa, şimdi Erdoğan varken olmaz öyle.
Olmaz mı?
Tabii olmaz canım, olur mu?
Neden olmaz?
O e, meydanda. Meydanda. Ha. Mahkeme kararını verir, beraat eder, başım üstüne.
E o zaman oy verir misin beraat ederse?
Ya e, beraat yok ki.
He?
Beraat olmaz. Çünkü çok.
Diyelim ki oldu, beraat etti. Oy verir misin?
Peki bak, beraat edersen ben oy vereceğim.
Çünkü öyle konuştu.
Bak bak, beraat etmezsen sen de tabii sen de bu mikrofonu tutacak mısın?
Başım üstüne dedi.
Ceza yersen.
Çok tutacağım.
Tutma, sen de bırak. Bak ben rey vereceğim, sen de tutma. Mikrofonu bırak daha.
Sen ama her koşulda Erdoğan diyorsun, onu anladım değil mi abi?
Yok her koşulda değil. Anlaşmamız olsun. Beraat edersen ben vereceğim, etmezsen sen bırakacaksın.
Bırakır mı ya bu?
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı?
<laughs> Erdoğan.
Şöyle devam edelim.
Erdoğan abi.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Vallahi Erdoğan diyelim.
Evet. Bir düşündünüz böyle sanki İmamoğlu olabilir ama neyse Erdoğan diyeyim der gibi.
Erdoğan diyelim. Vallahi kimi diyeceğiz başka, kimi diyeceğiz ki? Gelen giden aynısını yapıyor. Gelen giden aynısını yapıyor. Ne yapalım? Aynı hayatı yaşıyoruz.
Çok bir değişiklik olmuyor.
Herhangi bir değişiklik olmuyor. Aynı devam. Vallahi ne diyebilirim ki?
Teşekkür ederim. Sağ olun.